Pursik düğümü. Pursik düğümü ilk önce ip üzerine atılan bir düğümdür. Pursik düğümünü şu şekilde ipin etrafından dolaştırdık. İpleri içinden aldık. Geçirdik. Aynı şekilde bir tur daha içinden alacak şekilde aldık. Geçirdik. Şu şekilde düğümümüzün görüntüsü bu şekilde olacak. Bu ip yukarı doğru çıkar tırmanışlarda, aşağı doğru baskı yiyince inmez. Baskıyı, ağırlığı yediği zaman bu şekilde burada, bu şekilde kalır. Yukarı gider ama aşağı inmez. Yukarıda kalır. Çektiğimiz zaman, baskıyı yediğimiz zaman burada kalır. Aynı zamanda bu düğüm ip gerdirmelerinde ipin kaymaması için kullanılır.